Merhaba. Eğitim Arenası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğitim dünyasının en çok konuşulan konularından birini, yani yapay zekanın sınıflardaki rolünü ve geleceğin eğitimini konuşacağız. Belki siz de fark etmişsinizdir. Son birkaç yıldır yapay zeka, hayatımızın her alanına girmeye başladı. İş dünyasından sağlığa, mühendislikten sanata kadar her yerde yapay zeka uygulamalarını görüyoruz. Peki ya eğitim? Eğitim, toplumların geleceğini şekillendiren en kritik alanlardan biridir. Dolayısıyla burada yaşanan her dönüşüm, aslında doğrudan geleceğimizi de etkiliyor. Yapay zeka, eğitimde henüz emekleme aşamasında olsa da, çok kısa sürede öğrencilerin öğrenme biçimlerini ve öğretmenlerin ders anlatma yöntemlerini kökten değiştirecek bir güce sahip. Bugün sizlerle birlikte yapay zekanın eğitimde hangi alanlarda kullanıldığını, öğrencilere ve öğretmenlere neler kattığını, hangi riskleri beraberinde getirdiğini ve geleceğin sınıflarının nasıl görüneceğini konuşacağız. Başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Eskiden öğrenciler ödev yaparken takıldıklarında öğretmenlerine ulaşmak için ya ertesi günü beklemek zorunda kalır ya da kendi başlarına çözmeye çalışırlardı. Bugün ise yapay zeka destekli öğretmen asistanları sayesinde anında yardım almak mümkün. Öğrenciler bir uygulamaya soru yazdığında yapay zeka ona sadece cevabı vermekle kalmıyor. Aynı zamanda nasıl düşüneceğini, hangi adımları izlemesi gerektiğini de öğretiyor. Bunun en güzel örneklerinden biri, yapay zeka destekli sohbet robotlarıdır. Öğrenci matematikte bir denklemi çözemediğinde, sistem ona adım adım rehberlik eder. Yani sadece sonucu söylemez, yöntemi öğretir. Bu da öğrencilerin analitik düşünme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Her öğrencinin öğrenme hızı, ilgi alanı ve güçlü zayıf yönleri farklıdır. Geleneksel eğitimde öğretmen, sınıfta otuz ila kırk öğrenciye aynı anda ders anlatmak zorunda kalır. Ancak yapay zeka burada devreye girerek her öğrenci için özel bir öğrenme planı hazırlayabilir. Örneğin, bir öğrenci matematikte hızlı ilerlerken tarih dersinde zorlanıyorsa, yapay zeka bu durumu analiz eder ve öğrenciye özel öneriler sunar. Daha fazla pratik test, ek kaynaklar ya da videolarla öğrencinin eksik kaldığı alanı destekler. Böylece öğrenciler kendi hızlarında öğrenme şansı yakalar. Bu yöntem, sadece akademik başarıyı artırmakla kalmaz, aynı zamanda öğrencilerin özgüvenlerini de yükseltir. Çünkü kendine uygun bir tempoda öğrenen öğrenci, başarısızlık hissine kapılmaz. Öğretmenlerin en çok zaman harcadığı işlerden biri, ödev ve sınav kağıtlarını değerlendirmektir. Yapay zeka sayesinde bu süreç otomatik hale gelebiliyor. Artık sistemler, öğrencilerin sınavlarını saniyeler içinde değerlendiriyor ve öğretmene detaylı rapor sunuyor.
Üstelik sadece doğru yanlış kontrolü değil, aynı zamanda öğrencinin hangi konularda daha çok hata yaptığı da analiz edilebiliyor. Bu sayede öğretmen sınıfta o konulara daha fazla zaman ayırabiliyor, öğrenci de kendi eksiklerini çok hızlı görebiliyor. Bu sistemler henüz mükemmel değil. Özellikle açık uçlu soruların değerlendirilmesinde insan faktörüne hala ihtiyaç var. Ancak çok yakın gelecekte yapay zekanın bu alanda da büyük ilerleme kaydedeceğini söylemek mümkün. Geleneksel sınıflarda öğretmenler, öğrencilerin performansını genel olarak sınav notlarıyla ölçerdi. Ancak bu yöntem, öğrencinin gerçek potansiyelini yansıtmaz. Yapay zeka tabanlı sistemler, öğrencilerin öğrenme süreçlerini daha ayrıntılı takip eder. Örneğin, bir öğrenci online ders platformuna ne kadar sıklıkla giriyor, hangi konularda daha çok vakit harcıyor, hangi sorularda daha çok hata yapıyor. Tüm bu veriler analiz edilerek öğrenciye kişisel geri bildirim verilir. Hatta sistem, sen bu konuyu yeterince tekrar etmedin, istersen sana ek alıştırmalar sunabilirim gibi önerilerde bulunur. Bu sayede öğrenciler eksiklerini zamanında görüp düzeltme şansı bulur. Öğretmenler de öğrencilerin bireysel gelişimini daha yakından takip edebilir. Yapay zekanın en hızlı geliştiği alanlardan biri dil öğrenimidir. Artık öğrenciler, yapay zeka tabanlı uygulamalarla tıpkı bir öğretmenle konuşur gibi pratik yapabiliyor. Sistem, öğrencinin telaffuzunu düzeltiyor, kelime dağarcığını genişletiyor ve gerçek zamanlı olarak geri bildirim veriyor. Bu uygulamalar, klasik dil kurslarının sunduğu imkanları çok daha erişilebilir hale getiriyor. Bir öğrenci evinden çıkmadan, istediği saatte istediği kadar pratik yapabiliyor. Bu da dil öğrenimini hem daha esnek hem de daha verimli kılıyor. Öğrenci gözüyle baktığınızda yapay zekanın en büyük katkısı, zamanı doğru kullanmanıza yardım etmesi. Diyelim ki aynı gün hem laboratuvar raporunuz var hem de sunuma hazırlanıyorsunuz. Sistem, takviminizi ve ödevlerin gerekliliklerini analiz ederek, önce şunu yap, sonra buna geç, diye bir öncelik planı çıkarabilir. Üstelik, tam nerede takıldığınızı da görebilir. Fizikte vektörler mi zor geliyor, yoksa tarih sunumunun yapılandırması mı eksik? Yapay zeka, her birine nokta atışı mini içerikler, video önerileri ve hızlı quizlerle destek verir. Böylece konuyu kapatmadan bir sonrakine geçmezsiniz. Bir diğer katkı anında geri bildirim. Kompozisyon yazarken dil bilgisi, akış ve kaynak kullanımıyla ilgili önerileri saniyeler içinde görürsünüz. Matematikte çözüm adımına takıldığınızda, bu adımı neden yaptın sorusuna model, örnek üzerinde göstererek yanıt verir. Bu, ezbere değil, akıl yürütmeye dayalı bir öğrenme kültürü oluşturur. Sonuçta yalnızca notlarınız değil, öğrenme özgüveniniz de artar. Öğretmenler için en kritik kazanım, rutin iş yükünün azalması. Ödevlerin ilk değerlendirmesi, katılım takibi, benzer sorulara verilen yanıtların standartlaştırılması gibi işler artık saniyeler sürüyor.
Böylece öğretmen, sınıf içi etkileşime, tartışma temelli etkinliklere ve bireysel rehberliğe daha çok zaman ayırabiliyor. Ayrıca yapay zeka, sınıf düzeyinde öğrenme analitiği çıkararak, hangi konularda toplu zorlanma var sorusuna ışık tutuyor. Öğretmen, haftalık ders planını bu veriye göre yeniden kurguluyor. Salı günü ek bir problem çözme saati açalım, perşembe laboratuvarda veri okuryazarlığı çalışalım. Kısacası yapay zeka, öğretmeni not veren kişi rolünden, öğrenme tasarımcısı rolüne taşıyor. Her yenilik gibi bunun da tartışmaları var. İlk risk, akademik dürüstlük. Ödevi tamamen yapay zekaya yazdırmak, kısa vadede cazip görünse de, uzun vadede kendi düşünme kasınızı köreltir. Burada, çözüm şeffaflık ve süreç odaklı değerlendirme. Öğrencinin ara taslaklarını, kaynaklarını ve düşünme adımlarını teslim ettiği bir model. İkinci risk, veri gizliliği. Öğrenci çalışmalarının, ses kayıtlarının, hatta dikkat verilerinin bile kaydedildiği bir dünyada, bu veriyi kim, ne kadar süreyle saklıyor, sorusu hayati. Okulların net etik politikalar belirlemesi, verilerin yerel olarak işlenmesi veya anonimleştirilmesi kritik. Üçüncü başlık, eşitsizlik. İyi cihazı ve hızlı interneti olan öğrenciler avantajlı olabilir. Bunun ilacı, kurumların cihaz paylaşım programları, çevrim dışı çalışabilen uygulamalar ve açık eğitim kaynakları sağlamasıdır. Son olarak, öğretmenin rolü azalır mı sorusu. Deneyimin gösterdiği şu. Yapay zeka bilgiye erişimi kolaylaştırır ama öğrenmeyi anlamlı kılan şey hala insani temas, sınıf kültürü ve rehberliktir. Yapay zeka, iyi bir öğretmeni katlayan bir araçtır. Yerini alan değil. Gözünüzde şöyle canlandırın. Derse girdiğinizde akıllı tahta, o günkü hedef kazanımları ve sınıfın veri profiline göre dinamik bir akış öneriyor. Siz Q R ile oturumunuza giriyorsunuz. Sistem, geçen derste zorlandığınız alt başlığa göre size kişisel ısınma etkinliği açıyor. Ardından mikro proje geliyor. Grup arkadaşlarınızla sanal bir laboratuvarda parametreleri değiştiriyor, sonuçları gerçek zamanlı grafiklerle görüyorsunuz. Fiziksel sınıfla A R bölü V R ortamı birleşiyor. Tarih dersinde antik bir kente giriyor, biyolojide üç boyutlu bir hücrenin içinde dolaşıyorsunuz. Yapay zeka tartışma sırasında söylediğiniz iddiaları kaynak önerileriyle destekliyor. Bu hipotez için şu açık veri setine bakmak ister misiniz? Değerlendirme ise sınav anıyla sınırlı değil. Tüm süreç boyunca kanıt odaklı, taslaklar, denemeler, akran geri bildirimleri, kısa yansıtma notları. Dönem sonunda notunuz, yalnızca bir testten değil, öğrenme yolculuğunuzdan oluşuyor. Öğretmen, panoda sizin güçlü yönlerinizi ve gelişim alanlarınızı özetleyen bir bireysel rapor paylaşıyor. Aileniz de bunu anlaşılır bir gösterge panelinde görebiliyor. Öğrenciyseniz, yazma, özet çıkarma ve alıştırma üretme için bir yapay zeka çalışma alanı oluşturun. Her içerikte kaynak belirtin, taslaklarınızı saklayın.
Öğretmenseniz, haftalık bir dersi yapay zekâ destekli etkinliğe adayın, ölçme için rubriklerinize süreç kanıtlarını ekleyin. Kurum olarak, veri etik çerçevesi, cihaz erişimi ve öğretmenlere profesyonel gelişim planı olmadan ölçeklemeyin. Yapay zekâ, eğitimde hızlı kopya aracı değil, daha derin, daha kişisel ve daha adil öğrenme deneyimlerinin anahtarı. Doğru tasarlandığında, sınıfı sadece akıllı değil, anlamlı hale getiriyor. Peki siz sınıfınızda veya çalışmanızda yapay zekayı nasıl kullanıyorsunuz? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, birbirimize ilham olalım. Eğitim Arenası'na abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, burası bilginin ringi, geleceğin sahnesi.